Saygılı millettaşlarım, e, hepinizge e, iyi günler. E, bugün sizge e, Kırım Tatar camiası için e, bek musibetli, e, bek acı, açılı e, bir günden bahsedecekmen. E, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtteki Kırım sürgününden e, bahs-, e, konuşacakman biraz. E, bahar ayları e, Kırım Tatarlar için bazı bahar ayları daha doğrusu bek açuvlu. Birincisi e, Kırım Hanlığı e, Rusya'ya katılganın, e, katılganın tarihi sekiz Nisan bin yedi yüz seksen üç bir e, bahar ayı. E, yine bir e, başka bahar ayı e, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Kırım sürgünü. E, ve e, en sonunda kene Mart iki bin on dört e, Rus, Kırım'daki Rus işgali hepsi bahar e, aylarında. E, on üçten e, bahar ayları her zaman e, Kırım Tatarlar için e, begaru geçmiş. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte e, Ruslar da e, evvelden beri e, kütkenlerin bu, bu Kırım'dan Tatarların e, uzaklaştırılması, ta, Tatarsız bir Kırım için e, uğraşkan, e, uğraşalar, küreşeler. E, onu da e, en son e, mührün e, o zaman bin dokuz yüz kırk dörtün on sekiz Mayıs'ında vurdular.
Bu tarihni on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtni Tatarların hiçbir vakit unutmaması gerek. Unutmaması gerek çünkü yüzlerce seneden, hatta İskitler zamanından beri sayacak bolsak binlerce seneden beri Kırım'da yaşayanlar, yaşayan halkların en eskisi bizmiz, Kırım Tatarları. O Kırım Tatarların özlerinin politikasına engel olacağını düşünüyor Ruslar. O on üçten bu Kırım Tatarların Kırım'dan uzaklaştırılması gerek dep düşünüyorlar ve bin dokuz yüz kırk dört senesinde tam İkinci Cihan Cengi'nde işte Tatarlar Almanlarla beraber Ruslara karşı boldular dep onday bir bahanemen bir Tatarlarını Kırım'da çıkardılar. Bek, bek aşuludur bu. Çünkü yüzlerce, binlerce insanlı kart, yaş, bala, şağa demeden hayvan vagonlarla Kırım'dan işte bu balaban bir kesegin Özbekistan'a, bir keseginde Ural dağlarına, Sibirya'ya zorman sürgün ettiler. Bu sürgünde işte Almanlarla beraber şey, ne dediler, işbirliği yasadılar. Bu satqınlar dep düşünürler ama bu satqınlık değil. bin yedi yüz seksen üçten sonra yani Kırım'da Rusya'ya koşulmasından sonra her bir savaşta, her bir fırsatta Kırım Tatarları Ruslarga karşı bir hareket içerisinde boldular. Bu çok kolay anlaşılır bir konudur. Tabi olmasa Kırım'dan köşü yollarını karadılar. Ve o işe, şeyler ür yaşayan bir halkını da esir etmek de kolay tuğu. İşte Rusların Kırım'da yasagan işi bin yedi yüz seksen üçten sonra Tatarların bir esir, yesir halktay oğa muamele yasadılar. Ve o yesirlikni kabul etmeyen Tatarlar da öz, özlerinin hayatlarını devam ettirmek adına hep tırıştılar, küreştiler. Hala, hala da o, o devam ete.
bin dokuz yüz qırq dört Mayısında, on sekiz Mayısındaki hareket o insanlıq tarihinde qolay körülmegen de bir harekettir. Sabaha qarşı insanların qapıların tekmelep açıp, on beş daqqa, yirmi daqqa müsaade tanıdılar insanlarğa azırlanması içün. O, o hareket içerisinde ne qadar hazırlıq yasalsa, yanlarına ne alsalar, onlarman hemen köylerin, qasabaların, şehirlerin meydanlarında toplap, sürüp aketip istasyonlarğa, istasyonlardan da ayvan vagonlarman yüklep işte Özbekistanğa, Sibirya'ğa sürdüler. E, Özbekistanğa, Sibirya'ğa sürgende de e, ketken yerlerde e, işte bu Tatarlar e, satqınlardır, vatan hainleridir dep e, uzun zaman e, insanların e, yesir deyin çalıştırdılar. Fabrikalarda çalıştırdılar. İşte kolozlarda, devlet çiftliklerinde çalıştırdılar. E, ve bin dokuz yüz seksenlerin sonuna kadar da e, insanların e, Kırımlarını, Kırım'a dönmesin, aylanıp qaytmasın e, istemediler, e, mani boldular. E, Sovyetler Birliği dağıldığından sonra insanlar e, gelmeye başladılar Kırım'a. İşte üç yüz bin kadar insanımız e, vatan Kırım'a qayttı. Bu sefer de e, onların varlığı rahatsız etmeye başlagan için e, iki bin on dördüncü senede de e, Kırım'ı e, işgal edip e, uyduruk bir e, referandumdan e, tekrar e, Rusya'ya e, koştular. E, o bin yedi yüz seksen üçteki e, koşunu, bin dokuz yüz on yedinci senede e, Rus devriminden sonra çok kısa bir vakitte e, kurulgan Kırım Meclisi'nin ve o zamanki e, Kırım Devleti'nin e, kısa tarihin e, bin dokuz yüz kırk dört senesindeki e, bu Balaban sürgününü ve iki bin on dörtteki işgalini eş bir vakit eş bir Tatarını unutmaması gerek. Unutmaması gerek deyimiz, çünkü günümüzde maalesef bu bin dokuz yüz kırk dörtteki zulümlü, sürgünlü yasagan Stalin'in balaban resimlerini Kırım'da sallandırıp başladılar. Ruslar propagandaman bin dokuz yüz kırk dörtteki sürgünlü özlerin tuğu Almanların yasagan aytıp başladı. Bunlarga kanmamak gerek. Ve yaşlarını mutlaka bu konuda arı fikir sahip yasamamız gerek. Çünkü Ruslar Kırım'da yaşayan biraz birazcık ağzı laf etken, düşüngen insanlarımızı, yaşlarımızı alıp gidip kaybede coytalar. Mesela Ervin İbragimov kardeşimiz hala yok. Pek çok kardeşimiz kete sorguda coytlalar. Ölülerin tabamız, tab, tabılmağan көп insanımız var. Onun için mutlaka ve mutlaka bu bolğan bitkenlerini arı bilmemiz, hatırlamamız, unutmamamız ve yaşlarımızga mutlaka anlatmamız gerek. Hepinizge.